Arkadaşlar, ben Berkay, bugün sizlerle birlikte LOL oynuyoruz. Kayıtta şu an aynen. Tane kaydı başlatmamışım.
Killing spree. An enemy has been slain.
Yandan gel.
An enemy has been slain.
Yat aşağı.
An ally has been slain.
Boşluk atıyorum.
Our inhibitor turret is under attack.
Gel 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 gel. Hop.
Our inhibitor turret is under attack.
Aldık.
An enemy has been slain.
Aa, bu maçı aldık, bu maçı aldık. Alamadık, alamadık, aldık. Aa.
Our turret has been destroyed. Launch attack.
Saldırı.
Request backup. Request backup. An enemy has been slain. Enemy unstoppable. Our turret is under attack. Shut down.
Oy!
Our turret has
Türk bayrağı as bakayım buraya.
backup.
O toplan diyor, biz burada savaş ediyoruz. Böyle saçmalık olamaz ki. Oy! Ne vuruşlar yapıyorum ben öyle. Aa, bu beni öldürecek ya. Hadi alırım, alırım, alırım. Alamadım, alamadım, alamadım. Alırdım, alırdım, alırdım ya, alırdım onu. Arkaya gitmeseydim alırdım ya.
Launch attack.
Şimdi işiniz bitti oğlum.
Our inhibitor turret is under attack. An ally has been slain.
Koş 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 koş. Gel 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 gel.
Our inhibitor turret is under attack.
Kendi şeyimi attım. Gel buraya.
You have slain an enemy.
Ben neyim ya? Ben neyim ya?
Slain. Our turret has been destroyed. Request backup.
Yat lan aşağı. Yat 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 yat. Bu ne, bu ne?
Triple kill.
Ya da aşağı. Ay bana deniyor direkt. Yatın lan aşağı direkt. Yat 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 yat, sen de yat aşağı.
Mega kill!
Ne oluyor, ne oluyor?
You destroyed a turret!
Yat.
Launch attack!
Yat aşağı. Yat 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 yat. Oy. Ne oynuyorum ben bu oyunu? Oy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
You destroyed a turret!
Oo, kaç kilo aldım ben? on iki kilo almış. Aa, on iki kilo almışım ya.
Ally has been slain.
yirmi dört, on iki kill. Ah he, ben yirmi dört altı kill.
Our inhibitor turret is under attack.
Aa, o bir taraf yıkılmış. Ama
An ally has been slain.
yan saldırıya geçiyoruz. Aldık burayı.
Ally has been slain. You destroyed a turret.
Bütün kuleleri ben aldım ya.
Launch attack! Our turret is under attack.
Aa, alır. Bu tarafa destek gel. Oo, burayı alıyor muyum? Alıyor muyum? Aa, ben ne çıktım lan ki?
Our turret has been destroyed. Launch attack! Back up.
Çok iyi oynuyorum.
Our inhibitor turret is under attack.
Benden iyi oynayanlar vardır ama.
You destroyed a turret. An ally has been Launch attack!
Ben çok kötü oynuyordum. İyi oynamaya başladım. Bütün kuleleri ben yıktım resmen. Hadi burayı da alalım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Aldım. Ya. Yes. Düşman kulesini yıktım. Bravo.
Victory!
Kazandık. Aa, kaç kilo aldım ben ya? Videoyu burada kapatıyorum. Bye bye. Türk Bro.